Arkası Yarın. Balıkesir Muhasebecisi. Üçüncü Bölüm. Yazan Reşat Nuri Güntekin. Radyoya uygulayan Bozkurt Kuruç. Reji Başar Sabuncu. Efekt Ertuğrul İmer. Bu bölümde oynayan sanatçılar: Anlatan Kerim Avşar, Tahir Yıldırım Önal, Huriye Macide Tanır, Dayı Ahmet Evintan, Necdet Bozkurt Kuruç, İdris Fikret Tartan, Leyla Elçin Şanal, Komiser Ülkü Ülkümen.
Balıkesir'de muhasebeci iken büyük bir vurgun sonucu zengin olan Tahir Bey, İstanbul'a gelmiş, büyük ve lüks bir konakta oturmaktadır. Gerçekte iyi yürekli, babacan, ara sıra da olsa yoksullara yardım eden bir insandır ama birdenbire zengin oluşu eski yaşantılarının tüm değişmesine, kucak dolusu parayı zevk ve eğlencede harcamasına sebep olmuştur. Karısı Huriye Hanım ise kocasının kendisini uymaya zorladığı bu lüks hayattan hiç hoşnut değildir. Balıkesir'de vergi tahsildarı iken eniştesinin yardımıyla satış şubesi müdürü olan kardeşi Şerif Ali ise yaşantılarına imrendiği ablasına karşı eniştesi Tahir Bey'i savunmaya çalışmaktadır. Tahir Bey'in birdenbire zengin oluşu tanıyanların ondan yardım istemelerine vesile olmuştur. Yalnız karısı değil, felsefe öğretmeni Namık Bey'in ülkücü fikirlerinin etkisi altında kalan oğulları Necdet de ailenin bu yeni yaşantısından nefret etmektedir. Her şeyi, bol parası, kotrası, otomobili vardır ama mutlu değildir. Babasından utanmakta, yamalı pantolonlarla gezdiği günleri aramaktadır. İşte yine şu anda ev misafirlerle doludur. Herkes eğlenmektedir. Necdet'in felsefe öğretmeni Namık Bey, yıllardır taşrada gezmekten usanmış, çocukları büyüdüğü, karısı da hasta olduğu için İstanbul'a naklini istemiş fakat başaramamıştır. Eski öğrencisi Necdet Bey'in yardım edebileceğini umarak bir cesaret gösterip ona başvurmuş ama Necdet'ten olumlu bir cevap alamayınca kırılmış olarak evden ayrılmıştır.
O sırada Tahir Bey daktilosuyla zeybek oynamaya kalktığından kızı Leyla ve oğlu Necdet annelerine babalarından yakınmaktadırlar. Bunu duyan Tahir Bey ne yapsa ailesine yaranamadığını söylerken uşak birinin Tahir Bey ile görüşmek üzere geldiğini haber verir. Tahir Bey ise uşağına her kim olursa olsun gece yarısına yakın ziyaretçi kabul edemeyeceğini, ziyaretçiyi savmasını söyler.
Dedim ya sarı çizmeli Mehmet Ağaları kabul edemem diye.
Dur ayol dur, belki eski tanıdıklarından biridir.
Mehmet Ali diye tanıdığım hiç kimse yok benim.
Unutmuş olmayasın sakın.
İdris, İdris, git sor bakalım ne istiyor.
Buyurun beyim. Baş üstüne efendim.
Sadece ziyaretse bu saatte olmaz. Hem neden sekreterlerimden aramıyorlar beni? Öyle paldır küldür kapıya dayanılmaz. Burası muhasebe dairesi mi? Ben artık Balıkesir muhasebecisi değilim. Öyle randevusuz görüşülmez benimle.
Aman Tahir, adam hala bekliyor da.
Vay terbiyesiz vay. Bu saatte randevusuz ziyaret ha. Heh, İnsan bunu Balıkesir Satış Şubesi Müdürü Şerif Ali'ye bile yapmaz.
Ee, şey beyefendi.
Ha, sen, sen daha burada mısın?
Ee, gidiyorum efendim, gidiyorum şimdi.
Gel, gel buraya. Gel, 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 gel. Gel yaklaş ha. Ver bakayım şu kulağını.
Aman efendim.
Çekmek için değil, değil. İyi işitmen için.
Ah, buyurun efendim.
Ha, ha dön şöyle. İdris.
Ay.
Dur, dur, kıpırdama. Sen Balıkesir'de benim odacımdın.
Evet.
Tabağımda kalan artık fasulye piyazlarını yemekten bağırsağın tespihe dönmüştü.
Vay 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 vay.
Seni buraya aldım, özel kalem memurları gibi giydirip kuşattım ama... ama adam edemedim adam.
Vay vay, aman efendim yavaş.
Hadi şimdi marş. Yoksa belinin ortasına tekmeyi yedin mi alırsın soluğu gene Balıkesir muhasebesinde. Bu sefer beni de bulamazsın oralarda. Sav hemen sarı çizmeliyi hadi.
Sen hiç merak etme beyim.
Hadi.
Şimdi şimdi beyim.
Ah vay vay sakara bak sakara. Koca sandalyeyi göremedi. Heh, arkasına frak giymekle adam adam olsaydı çoktan kurtulurdu bu memleket.
Ay kim acaba?
Kim olabilir? Para mara isteyecek bir sürü akraba türedi. <laughs> Yahut da iş. Bu saatte insan rahatsız edilmeyeceğini bilmeyen bir sersem olacak.
Belki de vurguncu falandır ya.
Olabilir olabilir, bu zanaatın erbabı olamadık daha. Ama onlar daha aklı başında insanlar. İnsanı hangi saatte vuracaklarını iyi hesaplarlar.
Beyefendi.
Gene mi sen? Adam hala orada mı?
Şey efendim.
Hala hala pekala. Sen askerlik yaptın değil mi İdris?
Ettik beyim. Beş kere mi, altı kere mi?
Hazır ol! Marş! Sağa dön! İstikamet sokak kapısı marş!
Aman beyim sen bilirsin.
Ben bana hizmet edecek adamı bulurum.
Beyim kızma. Ayağını öpeyim beyim. Evel Allah sayende böylelerini bacağından tuttuğum gibi fırlatırım dışarı. Ama burası kibar yer, daire gibi değil. Rezaletlik çıkar. Kızarsın bana. Git efendi yarın gel dedim gitmedi. Senin buraya girmiş oturuyor.
Ne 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 dedin ne dedin? Büroya mı girdi, benim özel iş odama mı?
He ya. Emredersen garsonu da alayım. İkimiz evvel Allah hakkına...
Bana bırak o işi, bana bırak.
Aman oğlum, hırsız mıdır, deli midir, katil midir? Evde ne kadar adam varsa toplayın hadi. Hadi polise haber verelim.
Bırak anne bırak, evde erkek varken polise iş düşmez.
Öyledir, öyledir elbet. Biz Kuvayi Milliye Savaşı yapmış adamlarız evvelallah. Hadi gel buraya.
Durun durun bakalım, durun durun şöyle. Evin efendisi daha sağ, eli kolu tutuyor.
Tahir ayaklarını öpeyim. Türlü şeyler oluyor biliyorsun. Belki adamın silahı falan vardır.
Ne? Ben onun silahını nereye koyacağımı bilirim. Vay küstah teres vay.
Baba, babacığım rica ederim.
Yok bir şey yok kızım yok. Ben şimdi bakarım.
Aman Tahir, aman Tahirciğim.
Daha iyisi hadi bakalım hepiniz dışarıya.
Ah.
İdris, o adamı al gel buraya.
Buyurun bey. Baş üstüne bey.
Kimse içeri girmeyecek.
Aman Tahirciğim.
Yalnız isterseniz her ihtimale karşı kapının dışında beklersiniz.
Aman çocuklar kapıdan ayrılmayın ha.
Tabii tabii. Hadi gel Necdet Bey, gel hadi. Çıkalım.
Geliyorum.
Ha, ha, nerede benim şemsiyem?
Burada, burada ayol ne yapacaksın onu?
Ee, kavaktan yukarı yol gider. Belki işimize yarar. Al getir.
Hadi gel sen de Leyla. Nedir bu başımıza gelenler ay Allah'ım? Ne oldu benim karıncayı bile incitmekten çekinen kocama?
Hayırdır inşallah. Bu saatte kim olabilir ki?
Ee, buradan buyurun beyefendi. Teşekkür ederim.
Efendi kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Ne işiniz var evimde?
Özür dilerim beyefendi hazretleri, sizi rahatsız ettim.
Saatten haberiniz var mı sizin?
Ee, aşağı yukarı gece yarısı sayılır.
Gece yarısı ziyaret olur mu? Size kabul edemem diye haber gönderdim. Neden dinlemediniz?
Efendim izin verin de açıklayayım.
Açıklaması açıklaması var mı efendim? Hangi cesaretle benim büroma girdiniz?
Estağfurullah beyefendi, kapı açıktı. Koridorda beklememek için ben de bun...
Aralık buldukları kapıdan ancak tavuklar, hindiler girer efendi. İnsanlar değil. Hadi bakalım hadi. Hemen arabanı çek.
Beyefendi, beyefendi rica ederim sakin olun.
Vay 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 vay. Bana evimde nasıl ses çıkaracağımı mı ihtar ediyorsun? Kimsin sen efendi? Bu saatte yakandan tutup sokağa atmamı mı bekliyorsun yani?
Biraz sakin olun lütfen beyefendi.
Adamlarımı çağırıp seni dışarı attırmamı mı bekliyorsun hala?
Beyefendi, bendeniz yabancı değilim.
Kim olursanız olun defolun evimden hadi.
Semtin merkez komiseriyim.
Ka ha?
Aya.
Buyurun, bakın kimlik kartıma.
Ha. E, evet, olabilir.
Şimdi izin verirseniz size...
Ala ala ala. <laughs> Madem semtin merkez komiserisiniz, <laughs> o halde yabancı sayılmazsınız. Ağzı kokulu ahbabımsınız benim ha. <laughs> Babamın oğlusunuz, gece yarısı kimselerden izin almadan evime girebilirsiniz. Özel büroma girip yan gelip oturabilirsiniz. Ha. <laughs> Neden yatak odama da girmediniz anlamam.
Beyefendi...
Bizim bildiğimize göre insan hiç olmazsa evin uşağına kim olduğunu söyleyiverir.
Öyle gerekti beyim.
Ya öyle mi gerekti?
Evet.
<laughs> Anlayabilir miyiz o gereği? Yoksa çalgı sesi işittiniz de bar falan mı sandınız burasını?
Estağfurullah beyefendi.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Bilmez olur muyum beyefendi?
Hadi hadi şimdi öyleyse uğurlar olsun. Bir işiniz varsa yarın gelirsiniz.
İzin verirseniz beyefendi bir şeyi size açıklamak istiyorum.
Sizin adınız Mehmet Ali Bey'di galiba, değil mi?
Olabilir.
Ha, sizi yarın amirinize şikayet edeceğim.
O da olabilir.
Olmazsa daha yüksek makamlara.
Haklısınız.
En yüksek makama.
Tabii beyefendi, tabii beyefendi hazretleri, tabii. Fakat bendeniz buraya bir görevle gönderilmiş bulunuyorum.
Ee, olabilir. Ee, anlayabilir miyim o görevin ne olduğunu?
Efendim, İstanbul Milli Korunma Mahkemesi kararıyla büronuzda bir arama yapmaya memur edildim.
Aş, aman aman yavaş yavaş, kapının arkasında dinleyenler var.
Hı, olabilir.
E, bu ne iş? Ne oluyor kuzu?
Onu ben bilemem beyefendim.
E, bir yanlışlık falan olmasın?
Bilemem.
Bir iftira filan.
Takdir edersiniz ki o tarafları ben bilemem.
E, büro dediniz. Benim resmi bürom şirkettedir. Burası özel çalışma odamdır benim.
Karar her ikisi içindir beyefendi.
Yarına kalamaz mıydı? Bu kadar acele mi? <laughs> E, görüyorsunuz ki misafirlerim var.
Maalesef emir böyledir beyefendi. Buyurun, bakın isterseniz.
Evet. M. İstanbul Milli Koruma Mahkemesi Tahir. Peki, peki nasıl yapacağız?
İzin verirseniz arkadaşlarım da gelsinler. Sokakta bekliyorlar.
Aa, arkadaşlarınız da mı var? Vay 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 vay.
Lütfen uşağınıza emir verir misiniz?
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adınız Mehmet Ali Bey'di değil mi? <laughs> e, e, Mehmet Ali Bey oğlum, anlıyorum ki bir şeyler dönmüş.
Bilemem efendim.
Benimle uğraşan birileri var.
Herkesle uğraşan biri olabilir efendim.
E, bir iftira. Ha?
Olabilir beyefendi, tabii tabii olabilir.
Yani elbette bir şeyler bilirsiniz yahut tahmin edebilirsiniz tabii. <laughs> E, beni bir parça aydınlatın rica ederim.
Bendeniz küçük bir memurum beyefendi.
Memuriyetin küçük büyük her kademesinden geçmiş bir insanım. Küçük memurlar daha iyi bilirler Mehmet Ali Beyefendi.
Bazen bilmedikleri de olur efendim. Bilseler bile görevle ilgili konular için yasaktır.
Bunu benden daha iyi bilmeniz gerekir.
E, evet, evet ama...
İzin verirseniz zile basıp ben çağırayım uşağınızı.
Ha, bir dakika, bir dakika çocuğum, bir dakika, bir dakika. Ben millete, memlekete çok hizmet etmiş temiz bir insanım. Sizin de zeki, vicdanlı bir çocuk olduğunuz görülüyor.
İltifat ediyorsunuz efendim.
Fakat beslediğim, çalıştırdığım bu kadar insan var civarımda. <laughs> Hiçbirisi kavun değil ki koklayasın da bilesin. E bunlardan biri yahut birkaçı yanlışlık, hatta hatta yolsuzluk yapmış olabilirler. E bunun suçlusu nasıl ben olabilirim, değil mi? <laughs> Anlatabiliyor muyum bilmem.
Bunun kararını verecek biz değiliz efendim.
E demek istiyorum ki böyle bir şey varsa siz de biliyorsanız bu beladan beni kurtarmak için siz de bir yardım yapabilirsiniz.
Ben böyle şeylerden anlamam beyefendi.
E, <laughs> siz de herhalde <laughs> çoluk çocuk sahibisiniz.
Çocuklarım var tabii efendim.
Mükafatını görürsünüz.
Anlayamadım.
E, yani şey...
Ne demek istiyorsunuz?
Yani yani demek istiyorum ki <laughs> Allah daima iyilerin mükafatını verir. Hem öteki dünyada hem de bu dünyada temiz vicdanınıza sığınıyorum.
Benim için yapabilecek bir şey yok beyefendi. Bununla beraber fazla telaşlanıyorsunuz. <laughs> Ben o kadar telaşlanacak bir şey göremiyorum.
Telaş değil oğlum, telaş değil. Fakat ne de olsa ben böyle şeylere alışık değilim.
Telaş etmeyin beyefendi, sakin olun. İyi olur inşallah, iyi olur. Arkadaşlarla birlikte büronuzda ve kasanızda bir arama yapacağız. Bir tutanak düzenleyeceğiz, hepsi bu kadar.
Ee, sonra?
Sonra da
Evet.
daireye kadar sizi rahatsız edeceğiz.
Daireye kadar mı?
Evet.
Ee, bu saatte mi?
Bizim işler için o kadar geç sayılmaz beyefendi.
Yarına kalamaz mı oğlum?
İmkansız.
E, yığınla misafirim var, görüyorsunuz durumu.
Bu gece olması daha iyi olacak beyefendi.
Ha ya.
Emir öyledir maalesef.
Dairede biraz geciktirme imkanı var mı?
Bilemem efendim.
Bari onu söyleyin ne olur, biraz zaman kazanmak için.
Ben bilemem beyefendi.
Peki, peki geceyi orada mı geçireceğim?
Geçirmezsiniz inşallah. Fakat bana sorarsanız her ihtimale karşı küçük bir çantaya pijamalarınızı, tıraş takımlarınızı koydurmak fena olmaz.
Efendim?
Hatta bir de hafif battaniye ile yatak çarşafı.
Oo, evet. Hayır kalmadı bu işten desenize.
Söyledim size, ben bilemem, siz sordunuz. Ama isterseniz almayın.
Anlaşıldı çocuğum, anlaşıldı. Çağırın arkadaşlarınızı bakalım.
Beni mi çağırdınız beyefendi?
Bak memur bey ne emrediyor.
Atayım mı dışarı?
Bırak şu salaklığı be.
Dışarıda arkadaşlarım olacak, onları içeri alıver.
Anlamadım.
Ne deniyorsa yap dedim sana.
Baş üstüne beyefendi.
Ne oluyor baba? Ne istiyor bu adam?
Ne mi istiyor?
Bu saatte bizi rahatsız etmeye utanmıyor musunuz?
Görevim mani beyefendi.
Ne görevi? Ne demek istiyorsunuz?
Bırak bırak zevzekliği Necdet. Memur bey ne emrediyorlarsa onu yap.
Rica ederim beyefendi. Kanunların emirlerini yerine getiriyoruz.
Ne kanunu, ne demek istiyor bu adam baba?
Bendeniz komiserim beyefendi.
Efendim?
Fazla kurcalama Necdet. Sana ne emrederlerse onu yap.
Efendim, gidebilir miyiz?
Ha, ha buyurun, buyurun rica ederim.
Yo yo estağfurullah. Önce siz buyurun.
E, mutlaka benim buyurmam gerekiyorsa... Heh. Buyurun, buyurun, buyurun cenaze namazına, buyurun.
Baba nereye gidiyorsunuz?
Karakola.
Ne oldu?
Şu evde herkese de dert anlatmak yok mu?
Ne oluyor Necdet Bey oğlum?
Çekil şuradan dayı.
Allah Allah. Olanlardan bir şey anlıyorsam Arap olayım. He? Sosyetik hayat bu. Nereden anlayabiliriz biz?
Sayın dinleyiciler, Balıkesir Muhasebecisi adlı sürekli oyunumuzun üçüncü bölümü sona erdi. Yarın aynı saatte buluşmak üzere, hoşça kalın.